Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere origamiden küp yapımını göstereceğim. Origamiden küp yapabilmek için öncelikle bir kareye ihtiyacımız var. Ben kareyi pratik olması açısından katlayarak elde edeceğim. Bu şekilde siz isterseniz cetvelle ölçerek de istediğiniz boyutta bir kare oluşturabilirsiniz. Kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz ve düzgün kesebilmek için buradan çiziyorum. Daha sonra makasla kesiyorum. Bu çalışma için 6 tane kare kesmemiz lazım arkadaşlar. Bu 6 tane kareyi ayrı ayrı katlayıp kesmek yerine kağıtları üst üste koyarak da kesebilirsiniz. Evet, karemizi oluşturduk. Şimdi kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Tam olarak köşelerin üst üste gelmesi lazım. Ve elimizle bastırarak keskin bir çizgi oluşmasını sağlıyoruz. Daha sonra kağıdımızı açarak ortada oluşan çizgiye kadar, yani yarıya kadar katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde katlıyoruz. Evet, bu şekilde katlamış olduk kağıdımızı. Şimdi kağıdımızı açıyoruz ve sol köşeyle sağ alt köşeyi katlayarak küçük bir üçgen oluşturuyoruz. Şuradaki çizginin hizasına kadar katlıyoruz. Sağ alt tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Sağ üst köşeyle sol alt tarafı yaparsanız olmaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Demek ki nereyi yapmamız lazım? Sol üst köşeyle sağ alt köşeyi katlıyoruz bu şekilde karşılıklı olarak. Evet, katladık. Şimdi kapatıyoruz. Daha sonra bu sol tarafı açarak sağ tarafı bu şekilde katlayarak burada büyük bir üçgen oluşturuyoruz. Şuranın gayet sivri olmasına dikkat ediyoruz. Tam çizginin hizasından katlıyoruz ve elimizle bastırıyoruz. Daha sonra burayı kapatıyoruz. Evet, şimdi bu şeklimizde sivri olan tarafı aşağıya getireceğiz. Sağ tarafı alta geçireceğiz. Yalnız alta geçirmeden önce düzgün ve rahat bir şekilde katlamak için öncelikle bu şekilde üstten katlıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi katladık ve şimdi bu katladığımız yeri sol taraftaki bu kanadın altına geçiriyoruz. Evet, şu şekilde sol tarafın altına yerleştirmiş olduk. Evet, bu şekilde oldu şeklimiz. Şimdi şeklimizin arkasını çeviriyoruz ve bu sivri ucu karşıdaki köşeye kadar getirip katlıyoruz. Diğer köşeyi de aynı şekilde yapıyoruz. Evet, şeklimizi katladık ve şeklimizin son hali bu şekilde. Origamiden küpün bir yüzeyini oluşturmuş olduk. Küpün altı yüzeyi olduğu için bu şekilden bize 6 tane lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küpümüzün yüzeyleri hazır. 3 tane sarı, 3 tane de pembe olmak üzere toplam 6 tane yüzeyimizi oluşturmuş olduk. Şimdi bunları birleştirirken bu şekilde sivri olan yerleri şu cep gibi olan yerlere geçireceğiz. Yalnız bu birleştirme esnasında dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Gördüğünüz gibi bu yüzeyin üzerinde 4 tane cep gibi yerler var. Karşılıklı 2 tanesi 2 kattan oluşuyor. Şunlar da tek kattan oluşuyor arkadaşlar. Biz bu geçirmeleri hep tek kat olan yerlere yapıyoruz. Küpümüzün parçalarını birleştirmeye başlayalım hemen. Bu şekilde tek kat olan yere geçirdik. Evet, hep tek kat olan yere geçirerek altta kalan kanatları da yine bütün tek kat olan yerlere geçirerek her tarafı birbiriyle birleştiriyoruz. Evet, küpümüzün parçalarını birleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Evet, bir yüzeyi pembe oldu ve diğer yüzeyleri de bu şekilde oldu. Bunları dizme sırasına göre farklı şekil alabiliyor arkadaşlar. Mesela bir tane daha iki renkli yapmıştım. Onu da farklı bir sıralamayla dizdiğimiz zaman onun da yan yüzeyleri bu şekilde olmuş oluyor.
Bununki de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu tek renk olan yeri alta getirebiliriz. Veya rengarenk de yapabilirsiniz. Ben farklı çeşitlerini görmeniz için bir tane de rengarenk yapmıştım. Buradaki küpün her yüzeyi için farklı renkleri kullandım arkadaşlar. Bu da bu şekilde oldu. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Cıvıl cıvıl, düzenli ve oldukça da sağlam. 4-5 kattan oluştuğu için çok sağlam bir çalışma. Ve çok düzenli ve farklı duruyor arkadaşlar. Siz isterseniz bu çalışmayı bu şekilde rengarenk yapabilirsiniz. İki renkli yapabilirsiniz veya tek renk olarak da yapabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu kalın. Hoşça kalın.